Selamun aleyküm değerli kardeşler. Hepiniz tekrardan kanalımıza da hoş geldiniz. Video yayınımıza da hoş geldiniz. Değerli dostlar, sözü fazla uzatmayacağım. Bir an önce konuya gireceğim. E, çünkü fazla zamanınızı almak istemiyorum. Ama e, kısaca hemen söylemek istiyorum. Gerçi ben bunu e, short video, yani kısa video olarak paylaştım YouTube'da. Ee, Instagram'da da paylaştım. Burada da son bir kez daha çağrımı yapayım. Video olarak, hani kısa da olsa bir video olarak. Değerli dostlar, Allah izin verirse inşallah e, son iftarı, e, Ramazan'ın son günü, son iftarı beraber yapalım istiyorum. İftar vereceğiz Allah izin verirse. E, bu son iftar da Perşembe gününe denk geliyor değerli dostlar. E, New York, e, New York'ta bulunan arkadaşlar e, davetimize icabet edebilir. E, iş yeri olarak da restoran adresini e, Instagram'da paylaşacağım değerli dostlar. Daha doğrusu şar- e, short videoları arasına bakarsınız, orada Instagram adresim yazıyor. Bu aşağıdan da yazacağım. Instagram'da zaten restoranın adresini, ismini falan verdim. Ama belki burada sıkıntı olabilir diye hani ismini söylesem mi söylemesem bilmiyorum ama hani söyleyeyim, gerçi bir şey olmaz. Sonuç itibariyle zarar verecek bir şey yapmıyoruz. Ee, Anatolia Restaurant yazabilirsiniz. Anatolia Restaurant yazabilirsiniz. Ee, ya da Anatolia Mediterranean Restaurant yazabilirsiniz haritalar bölümüne. Bulunduğunuz yere yakın mı uzak mı o şekilde anlayabilirsiniz. Ayrıca ya ben baktım ama göremedim diyorsanız Instagram'dan beni takip edin. Oraya e, restoranın adresini hem yazdım hem de size isterseniz adres bilgisi de vereceğim. Bu arada zaten gelmek istiyorsan eğer Instagram'dan bana bir iki gün önce de muhakkak yazman lazım. Yani en geç salı günü arkadaşlar bana bilgi verin ki ben ona göre restoranı biz kapattık zaten. Ona göre içeriye sayı vermem lazım. E çünkü atıyorum mesela biz yirmi dedik. E bir anda oldu kırk. E adam da dese ki ben yirmi kişiye ona göre yemek ayarlamıştım dese yani olmayacak. Mahcup duruma düşeceğim size karşı. Ama mesela şimdi kırk kişi bana geleceğim dedi. Ben de orada kırk kişi adama yemek hazırlattım. Hazırlığını yaptı ona göre. Et, et, butu neyse ona göre terbiye etti, örnek diyorum. E gittik on kişi, adam demeyecek mi ya nerede bu otuz kişiydi, anladın mı? O yüzden sizden rica ediyorum. Gelme imkanı olan arkadaşlar varsa e, Instagram'da adresi zaten paylaştım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bilgi de verin zaten. Biz işte geliyoruz, şu kadar kişiyiz. Çoluk çocuk ne varsa al kardeşim. Bana şunu mu diyorsun? Ya abi ben işte geleceğim ama şöyle bir arkadaş da var, o da gelebilir. Bunu bana sormana gerek yok. Al getir, tamam mı? Kimi bulursan getir yolda. Sıkıntı yok. Neticede sevap sevaptır. E gelin tanışalım. Birbirimizi bir görmüş olalım. Beraber güzelce bir iftarımızı yapalım. Son iftarımız da beraber olsun istiyorum. Önce Allah rızası için yapıyoruz bunu. Sonra da en azından bir etkileşim olsun, sosyalleşme olsun diye. E, Türk restoranıdır. Eminim Amerika'da olanlar bunu çok iyi bilir. Yeni gelenler tam bilmiyorum ama onlar da eminim belki şimdi özlemişlerdir.
E, Türkiye usulü yemekler bulduğun zaman insan mutlu oluyor. Her yerde de bulamıyorsun. Anca böyle onlara ait restoranlar olması lazım. O yüzden gelin, özlemiş olduğunuz bir yemekleri beraber yiyelim inşallah. Ee, Allah izin verirse dediğim gibi Ramazan'ın son günü, son iftarı arkadaşlar, onu da söyleyeyim, Perşembe günü. Perşembe günü, yani yarın ya da bugün değil. Perşembe günü Allah izin verirse New York West Hempstead'de bir Türk restoranda, Anatolia Restoran, Anatolia Mediterranean diye bir restoranda iftar vereceğiz. İmkanı olan arkadaşlar gelebilir. Burada tren mevcut arkadaşlar. Tren restorantına yakın bir yerde. Yani birkaç tren, belki bulunduğunuz yerdeki tren direkt gelmeyebiliyor ama o trenden başka bir trene aktarma yaparak da gelebilirsiniz. Yani ulaşım mümkün arkadaşlar. İmkanı olanlar gelebilir. Bu şekil söyleyelim değerli dostlar. Hepinizi aramızda görmekten inanılmaz mutluluk duyacağız. Cenab-ı Hak hepinizin Ramazan'ını hayra tebdil etsin. Şimdiden bütün hepinizin bayramını da tebrik edelim inşallah. Ondan sonra gelin beraber bir yemek yiyelim, bayramlaşalım. Sözü de burada bitirelim. Sizden ricam, gelmek isteyen arkadaşlar muhakkak bana en geç salı günü Instagram'dan ulaşın. Böyle böyle ben geleceğim, biz şu kadar kişiyiz diye muhakkak bana bilgi verin değerli dostlar. Adres kısmı yine orada yazıyor. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Cenab-ı Hak hayırlarınızı ve hayırlarımızı kabul etsin inşallah. Rabbim birinizi bin etsin. Allah ülkemizde bu felaketler sonucu hayatını kaybedenlere de rahmet etsin. Yaşayanları da sabır ihsan etsin. Onlara da güç kuvvet versin inşallah. Onlar da aklıma geliyor. İnsan bazen aç kaldığı zaman insanları daha iyi anlayabiliyor. Kalın sağlıcakla değerli dostlar. Allah razı olsun. Hepinizi bekliyoruz. New York'a imkanı olan, bu adrese gelebilecek olan kim varsa hepiniz gelin. Sayı önemli değil arkadaşlar. Allah sizden razı olsun.